Dünya genelinde yükselen bir siyasi akım var.
Led by the far-right Giorgia Meloni declared a state of emergency this
All of this with the global warming and that, and a lot of it's a hoax. It's a hoax. I mean.
Sağ popülizm dünya genelinde yükselen bir siyasi akım. Peki ne bu sağ popülizm? Neden bu kadar hızlı yayılıyor ve ne gibi sonuçlar doğuruyor? Bu videoda sağ popülizmin üzerine eğileceğiz ve bu karmaşık ve tartışmalı fenomeni anlamaya çalışacağız. Milliyetçilik, otoriterlik, ekonomik kaygılar ve kültürel savaşlar. Sağ popülizmin yükselişini tetikleyen tüm bu faktörleri inceleyecek. Bu akımın hem cazip görünen yönlerini hem de potansiyel tehlikelerini değerlendireceğiz. Sağ popülizm, önceki popülizm nedir videomuzda ele aldığımız gibi popülizmin temel unsurlarını elit karşıtlığı, halkın iradesini savunma, ahlakçılık gibi sosyal muhafazakar değerlerle harmanlayan bir siyasi akımdır. Bu yaklaşım milliyetçilik veya otoriterlik ekseninde şekillenerek toplumun kırılgan bir ilişkiler ağı olarak görür ve bu ağı korumanın önemine inanır. Sağ popülizm, milliyetçi popülizm ve otoriter popülizm olmak üzere iki ana biçimde ortaya çıkar. Sağ popülistler hem milliyetçiliğe hem de otoriterliğe eğilimli olabilirler. Farklılık bu eğilimlerin derecesinde kendini gösterir. Milliyetçi popülizmin temel özelliği halkı etnik olarak tanımlaması, yani halkın ulusla eşdeğer olduğunu kabul etmesidir. Bu nedenle milliyetçi popülistler ulusun kültürünü ve çıkarlarını diğer tüm düşüncelerin üzerinde tutarlar. Uzak ve yozlaşmış elitler tarafından ihmal edilen, hatta hor görülen bir ulusal topluluğa ses vermeyi vaat ederler. 1990'ların sonlarından bu yana istikrarlı bir şekilde yükselen milliyetçi popülizm daha hızlı hareket eden, daha açık bir toplumun ortaya çıkmasıyla ivme kazanmış ve sosyal liberallerle sosyal muhafazakarlar arasında kültürel savaşların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Özellikle Avrupa ve ABD'de güçlü olan milliyetçi popülizm küresel olarak en yaygın popülizm biçimi haline gelmiştir. Bu bağlamda milliyetçi popülistler göçmenliğe karşı çıkarlar. Onların bu duruşu Avrupa'da 2015 yılında zirveye ulaşan mülteci krizi ve Amerika Birleşik Devletleri'nde 2016 yılında Donald Trump'ın seçilmesiyle güç kazanmıştır. Göçmenliğe muhalefet çeşitli şekillerde göçmenler üzerindeki yasaklar veya en azından güçlü kontrollerin uygulanması, azınlık etnik topluluklar üzerinde ev sahibi toplumun kültürüne asimile olma baskısı ve en radikal olarak zorla geri gönderme şeklinde ifade edilmiştir. Göçmenlik karşıtı popülizm tipik olarak güçlü bir yerli karaktere sahiptir ve etnik çeşitliliğin ulusal bütünlük ve sosyal istikrarla bağdaşmaz olduğu şeklindeki daha geniş inançla desteklenir. Bu nedenle göç ve çok kültürlülük halkın ikiz düşmanı olarak tasvir edilir. Bu bakış açısı toplumsal çeşitliliğin ve kapsayıcılığın önemini göz ardı ederek ayrımcılığı ve dışlamayı körükleme riski taşır. Milliyetçi popülizmle sıkça ilişkilendirilen bir diğer önemli politik pozisyon ulusal egemenlik ve kimliğe yönelik derin bir şüphecilik üzerine kurulu olup hükümetler arası ve uluslararası kuruluşların etkisine karşı direnişle kendini gösterir. Popülistlerin uluslararasılaşmaya karşıtlarının iki temel nedeni vardır. İlk olarak ulusal egemenliğe mutlak bir saygı talep ederek küresel elitlerin ve diğer ulus ötesi güçlerin etkisine direnmeye çalışırlar ve bu yolla siyasi kontrolün sıkı bir şekilde ulusun elinde kalmasını sağlamayı hedeflerler. İkinci olarak ulusal kimliğe verdikleri önemle ulusu güçlendirmeyi ve kozmopolitliğin yayılmasına direnmeyi amaçlarlar. Bu yaklaşım küresel sorunlarla mücadelede ve uluslararası işbirliği için gerekli olan çok taraflılığı tehdit etme riskini içinde barındırır. Otoriter popülizm, Juan Perón'un Arjantin'deki diktatörlük yönetimi gibi itaat, düzen ve ulusal birlik vurgusuyla tanımlanır. Bununla birlikte modern sağcı popülistler tipik olarak düpedüz diktatörlüğün ötesine geçen bir otoriterlik biçimini benimserler. Bu bağlamda popülizm ve otoriterlik arasındaki bağlantı belirli bir liderlik tarzına dayanmaktadır. Popülist liderler halka saygı duyduklarını iddia etseler de aslında halkın kendi çıkarlarını anlayıp ifade edebileceğine pek de inanmazlar. Bu durum onların liderlik tarzının temelini oluşturur. Bu nedenle genellikle tek bir baskın figür şeklinde olan liderlik hem halka ses vermek hem de onları gerçek çıkarlarının farkına vardırmak için gerekli görülür. Fakat bu güçlü lider miti çoğulculuğu ve demokratik katılımı zayıflatarak tek adam yönetimine ve keyfiliğe kapı aralayabilir. Otoriter popülizmin en gelişmiş hali Viktor Orban, Recep Tayyip Erdoğan ve Filipinler Devlet Başkanı Rodrigo Duterte gibi figürlerin örnek teşkil ettiği daha geniş bir güçlü adam siyaseti olgusunun ortaya çıkmasına katkıda bulunmuştur. Güçlü adam liderler demokrasiyle otoriterlik arasındaki gri bölgede faaliyet gösterirler ve kendilerine özgü güçlü yönetim tarzları siyasi muhalefeti etkisiz hale getirmenin bir aracı olduğu kadar seçmen desteğini sürdürmek için de bir stratejidir. Bu tür liderlik güçler ayrılığı ilkesini zedeleyebilir ve hukukun üstünlüğünü tehlikeye atabilir. Güçlü adam siyaseti en belirgin şekilde liderlerin insanların korku ve öfke duygularını körükleyerek toplum içinde ya da dışında ötekiler ya da düşmanlar yarattıkları bir yöntem olarak tanımlanabilir. Bu ötekiler ister göçmenler, ister zengin elitler, ister laik liberaller, isterse zorbalık yapan Batı olsun. Güçlü adamın kendisini ulusun savunucusu olarak göstermesine ve bu amaçla cesur ve iddialı adımlar atmasına olanak tanır. Ancak bu tür bir söylem toplumsal kutuplaşmayı arttırabilir ve nefret suçlarını tetikleyebilir. Sağ popülizmin yükselişi sadece kültürel ve ulusal kaygılarla değil, aynı zamanda ekonomik faktörlerle de yakından ilişkilidir. Küreselleşme, otomasyon ve neoliberal politikaların yarattığı ekonomik değişimler gelir eşitsizliğini arttırmış ve birçok bireyin geleceğe dair güvenini sarsmıştır. Sağ popülistler bu ekonomik kaygıları genellikle elitler ve yabancılar gibi dış grupları suçlayarak ve milliyetçi ekonomik politikalar vaat ederek kendi lehlerine kullanırlar. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın Make America Great Again, yani Amerika'yı yeniden harika yap sloganı küreselleşme ve serbest ticaretin Amerikan işçilerine zarar verdiği iddiasına dayanıyordu. Fakat Bu tür politikaların uzun vadeli ekonomik etkileri ise tartışmalıdır. Sağ popülizmin sosyal muhafazakarlıkla olan bağı ise geleneksel değerler ve toplumsal normlara yapılan vurgudan kaynaklanır. Sosyal muhafazakarlar toplumsal değişimlere genellikle şüpheyle yaklaşır ve aile, din ve ulusal kimlik gibi kurumların korunmasını savunurlar. Sağ popülistler bu değerleri benimseyerek ve tırnak içinde ahlaki yozlaşma olarak gördükleri şeylere karşı çıkarak sosyal muhafazakarların desteğini kazanmaya çalışırlar. Bu özellikle göçmenlik ve LGBT hakları gibi kültürel savaşlar konularında belirgindir. Örneğin Polonya'da Hukuk ve Adalet Partisi LGBT haklarına karşı çıkarken kendi kurguladıkları sözde geleneksel aile değerlerini savunurlar. Şüphesiz bu tür yaklaşımlar toplumdaki doğal çeşitliliği reddetmek anlamı taşır. Farklılıkları zenginlik olarak görmeyerek çeşitlilikleri ve özgürlükleri kısıtlar. Bu durum sadece hedef alınan bireylere değil, uzun vadede tüm toplumun refahına zarar verme riski taşır. Sağ popülizm sadece Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ne özgü bir fenomen değildir. Latin Amerika'da Javier Milei'nin Arjantin'i, Asya'da Modi'nin Hindistan'ı ve Afrika'nın bazı bölgelerinde de benzer eğilimler gözlemlenmektedir. Bu durum sağ popülizmin küresel bir fenomen olduğunu ve farklı bağlamlarda farklı şekillerde ortaya çıkabileceğini göstermektedir. Sağ popülizmin yükselişi demokratik toplumlar için bir dizi önemli endişeyi beraberinde getirir. Özellikle demokrasi, insan hakları ve çoğulculuk gibi temel değerler bu akımlar tarafından tehdit altında olabilir. Bazı sağ popülist liderlerin medya özgürlüğünü kısıtlama veya muhalif sesleri bastırma girişimleri bu endişeleri daha da pekiştiriyor. Dolayısıyla sağ popülizmin yükselişini anlamak ve potansiyel sonuçlarını değerlendirmek demokratik toplumların geleceğini korumak adına büyük önem taşıyor. Bu akımların yarattığı bir diğer kaygı da toplumsal kutuplaşma ve bölünmelerin derinleşmesi. Sağ popülist söylemler sıklıkla biz ve onlar şeklinde bir ayrım yaratarak toplumu kamplaştırma eğiliminde. Bu durum toplumsal barışı ve istikrarı tehdit edebilecek bir potansiyel taşıyor. Örneğin farklı yaşam tarzlarına yönelik ötekileştirici söylemler toplumda ayrımcılığa ve hoşgörüsüzlüğe yol açarak toplumsal uyumu zedeleyebiliyor. Ekonomik sonuçlar da belirsizliğini koruyor. Milliyetçi ekonomik politikalar kısa vadede bazı faydalar sunabiliyorken uzun vadede küresel ekonomik entegrasyonu ile uluslararası işbirliğini zayıflatarak ekonomik büyümeyi olumsuz etkileyebilir. Ayrıca popülist politikaların gelir eşitsizliğini azaltma vaatleri genellikle gerçekleşmez. Hatta bazı durumlarda eşitsizliği daha da arttırabilir. Bu nedenle sağ popülizmin ekonomik etkilerini de dikkatle değerlendirmek yerindedir. Bu videoda sağ popülizmi inceledik. Gelecek videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bay bay.